Tavana yuvarla komutunu göreceğiz sizle birlikte. Sayılar sette iki sayı setimiz var. Bu sayı setlerimizden bu tarafta daha az küsuratı olanı seçip tavana yuvarlayı seçiyorum. Tavana yuvarla dediğiniz zaman ikisini de seçebilirsiniz, fark etmez. Sayıyı seçin diyor ve sonra hangi anlamda, yani daha doğrusu hangi aralıkta istiyorsunuz? Ben diyorum ki ben bunu 5'in katları olarak tavana yukarıya yuvarlamak istiyorum. Enter'a bastığınız zaman 10. Buna en yakın 5'in katı kaç diye bakıyor. Aşağı doğru çektiğiniz zaman diğerlerinin hepsini de bu şekilde yürütür. Ama siz ilk fonksiyonda bunu eğer gelip de 0,5'in katı olarak yuvarla derseniz, gördüğünüz gibi küsuratsız olan her şey yine en yakın kendi üzerine yuvarlanır. Mesela 2,5, 2,5'a yuvarlanırken bu da virgül 0,5 olarak bakıyor. Ama biraz daha sayıyı arttırırsanız daha küsuratlı sayılar görebilirsiniz. Katsayı olarak baktığında. Buradaki gibi. Şimdi bu şekilde tavana yuvarlama. Aynı mantıkla gelip baktığınız zaman buradaki formülde eşittir tavana yuvarla sayı noktalı virgül, bu sefer 0,0 mesela 2'nin en yakınlarına yuvarla. Gördüğünüz gibi sonuçların hepsini çift sayı haline çeviriyor. Yani 17'ler de 18'e dönüşüyor. Tabii ki artık bu size kalmış. Bunu 3'ün katına mı, 4'ün katına mı, 5'in katına mı yuvarlarsanız, şöyle buçuklu sayılar mı olsun istiyorsunuz? Bu size kalmış. Bu tavana yuvarla. Bir de tabana yuvarla var. Bakın şöyle şuraya bir ekle. Heh. Bu kısmı tavana yuvarla. Hemen yanıysa tabana yuvarla. Şöyle şurayı genişletelim. Aynı şekilde burayı da seçtim ve hizaladım. Şimdi tabana yuvarla kısmındaysa seçtiğiniz sayıyı, ki buradan seçiyorum, noktalı virgül yine aynı şekilde mesela diyelim ki 5'in katı ya da hadi 3'ün katı olarak anlatayım bu sefer. En yakın 3'ün katına yuvarlıyor. 7'den sonra en düşük 3'ün katı 6. Şöyle aşağı doğru çekersem 3'ün 3, 2'nin 0. Bu şekilde gidiyor. Negatif sayılarla bunu deneyebilirsiniz ama şöyle bir sorun yaşarsınız. Bakın göstereyim size. Şuraya negatif yazarsanız hata alırsınız. Sayı türetmez. Ama eğer, pardon, şöyle düzelteyim şurayı. Eğer buraya negatif sayı yazarsanız sonuç alırsınız. Çünkü en yakın yuvarlayacağı sayı eksi 9'dur. Gördün mü? Nereye eksi yazdığınızı doğru seçmeniz gerekiyor. Onu baştan söyleyeyim. Bir başka şey, burada yapabileceğimiz şey, aynı şekilde ondalıklı sayılarla bu işi yapmak. Şöyle göstereyim size.
Eşittir. Tabana yuvarla seçtim. Sayıyı seçtim ve anlamını seçtim. 0,005. Bakın bu sefer binde 5'e gitti olay. Ve sizin için eğer sayı müsaitse ona göre bunları yuvarlamayı yapıyor. Sizin sayınız gereksiz yere hassasiyet gösteriyorsa bu yuvarlama başarısız olur, onu söyleyeyim. Ama %5 dersem gördüğünüz gibi 2,92 2,9'a düşüyor. Tabana ve tavana yuvarlamayı gördük.